Ve iki çocuk babası. C H P İzmir İl Başkanı Ali Engin Çatı Aday'a destek turlarına çıktı. İşçi Partisi'nden hayır cevabı geldi. İl Başkanı Tugay Şen, biz Emine Ülker Tarhan'a sıcak bakıyoruz dedi. Büyük Birlik Partisi ile D S P destek konusunda Engin'i sevindirdi.
İşbirliği yaptık. Ortak kaygılar üzerinden, ülkemizin sorunları üzerinden gerçekten çok örnek işbirlikleri yaptık belli platformlarda. Cumhuriyet Bayramı'nda, diğer alanlarda, Ergenekon ve Balyoz davalarında ülkemizin birçok temel değerleri, Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkma konusunda duyarlılığımız aynı olduğu için ben sizlerin nezdinde İşçi Partisi İl Başkanı'na gerçekten çok teşekkür ederim. Bu Cumhurbaşkanı seçim süresince de bu farkımızı göstereceğiz ve birlikte iş yapmaya gayret edeceğiz.
Ekmeleddin İhsanoğlu'na destek turuna çıkan C H P İzmir İl Başkanı Ali Engin, İşçi Partisi İzmir yönetimine bu sözlerle seslendi ancak yanıt umduğundan sert oldu.
Biz Profesör Doktor Ekmeleddin İhsanoğlu'nun Tayyip Erdoğan'ın fikren savunduğu fikirler ve bugüne kadar yaptığı icraatlar bakımından bir kopyası olduğu kanaatindeyiz. Ve Ekmeleddin İhsanoğlu'nun ikinci Tayyip Erdoğan olarak değerlendirilebilecek bir ismin hem Çankaya'ya çıkmasıyla Çankaya'nın Atatürk'e yakışır bir Çankaya haline gelmeyeceğini düşünüyoruz.
C H P İzmir İl Başkanı için aslında her şey iyi başlamış. Büyük Birlik Partisi'nden tam destek almıştı.
İnşallah hayırlı olur. Bizler dediğimiz gibi soğuk değiliz kesinlikle. İnşallah e, hayırlısı olur. Bir aday çıkaramadığımız takdirde sanıyorum ki biz Ekmeleddin Bey'i destekleyeceğiz.
Çatı adayı İhsanoğlu için yapılan destek turunda D S P İl Başkanı Selçuk Karakülçe, C H P'li mevkidaşına merhum lideri Ecevit'in siyasetçi olmak yeri geldiğinde acı reçeteyi karşılığı ne olursa olsun içmektir sözlerini hatırlattı. Ziyarete bu sözler damgasını vurdu.
Adına bütün.
Değerli